Ezbersiz Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızda köklü sayıların soru çözümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde umarım. Teşekkür ederim sorunuz için, ben de iyiyim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kök neydi? Hatırlatalım. Bu kökün tek bir anlamı vardı. Sayının üssünü 2'ye böl anlamına geliyordu. Mesela kök içine ben 7 üzeri 6 yazsam bu dışarıya 7 üzeri 3 diye çıkıyordu vesaire. Bunları zaten konuştuk. Burada soru çözümümüzü yapacağız. Kök 1 neye eşitti arkadaşlar? Direkt 1'e eşitti. 1 diye dışarı çıkıyordu 1'in karesinden. 4. Neye eşitti? Aslında 2 üzeri 2'ye eşit. Üstünü 2'ye bölersem sadece 2 kalacak. 9. Aslında 3 üzeri 2'ye eşit kök içinde. Üstünü 2'ye bölersem dışarıya 3 diye çıkacak. Aynı şekilde kök 16 4'ün karesi olduğu için direkt 4 diye dışarı çıkıyor. Kök 25 5'in karesi 5 diye dışarı çıkıyor. Kök 36 6'nın karesi 6 diye dışarı çıkıyor. Kök 49 7'nin karesi 7 diye. Kök 64 8'in karesi 8 diye. Kök 81 9'un karesi direkt 9 diye dışarı çıkıyor. Son olarak kök 100 de 10'un karesi olduğu için 10 diye dışarı çıkmış oluyor. Evet, kök 121 aslında 11 üzeri 2'ye eşit. Üstünü 2'ye bölersem 11 diye dışarı çıkar. Kök 144 12'nin karesi 12 dışarı çıkar. 169 13'ün karesi 13 diye dışarı çıkmış olur. Kök 196 14'ün karesi olduğu için 14 diye dışarı çıkar. Aynı şekilde kök 15, hop burada ufak bir hatamız var. Bu aslında şöyle düzeltelim hemen. 225 olması gerekiyor buranın. Kök içinde 225. Dışarı nasıl çıkacak? Burası 15 diye dışarı çıkmış olacak. 15'in karesi olduğu için. 256 16'nın karesi olduğu için 16 diye dışarı çıkacak. 289 17'nin karesi olduğu için 17 diye. 324 18'in karesi olduğu için 18 diye. 361 19'un karesi. Bu yüzden 19 diye. Bu yüzden üslü sayılarda ilk 20'ye kadar aklımızda tutalım dedim. Çünkü köklü sayılarda da karşımıza çıkıyor. Çok fazla yerde karşımıza çıkacak. O yüzden o akılda tutulması gerekenler kısmını iyi çalışalım. Kök 400'e 20'nin karesi olduğu için 20 diye dışarı çıkmış olacak. Köklü sayıların ikinci testiyle beraberiz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Köklü sayılarda toplama çıkartma yapamıyordum. O yüzden parantez alma yapabiliyordum ama. Baktığımda kaç tane kök 2 var? 3 tane. 2 tane daha ekliyorum. Kaç tane olacak? 5 tane. Cevabım buradan 5 kök 2 gelmiş oluyor. Hocam 6 tane var. 3 tanesini çıkarttık. 3 tane kaldı. 3 kök 7. Bu kadar. Hocam 9 tane var. 16 daha ekledim. 25 tane oldu. 25 kök 10. Hocam 3 tanesini topluyorum. O zaman 3 çarpı kök 5 bitti. Hocam bir tane burada, bir tane burada, 2 tane burada, bir tane de burada. Toplam kaç tane var? Bakalım 5 tane. O yüzden bunun cevabı da 5 kök 5 gelmiş oldu. Hocam ne yapıyorduk? 16 ile 64'ü topladım. Cevabım da 80. Kök 80 geldi dersem elendim. O yüzden ne yapıyorum? Hocam böyle bir toplama işlemi yapamıyorduk. Bunları konuştuk. Kök 16 aslında 4'e eşit. Kök 64 de aslında 8'e eşit. Bunların toplamı da 12 eşit gelmiş olur. Geldim hocam, ne yapıyorum? Tabii ki de cevabım 149'a eşit değil. Böyle bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum?
Dışarı nasıl çıkar 10 diye. Dışarı nasıl çıkar 7 diye. Bunların toplamı ne yapacak? 17 yapmış olacak. Bakıyorum hocam. Kök 121 aslında neye eşit hocam? 11'in karesi olduğu için 11'e. Kök 144 de 12'ye eşit. Şu işlemi yapacağım. 3 çarpı 12'den 36. 11'i de eklersem eğer 47 sonucuna ulaşmış oluyorum. Evet hocam bakıyorum. Bir tane burada var. İki tane de burada var. Toplam 3 tane kök 169 derim. Şöyle yapabilirim. Kök 169 aslında 13'ün karesi olduğu için 3 çarpı 13'ten 39'u da demiş olabilirim. Burada ne yapıyorum hocam? Bakıyorum kaç tane var? 4 tane, 6 tane de ekledim, 10 tane, 5 tane daha ekledim, 15 tane, 15 kök 5. Bu kadar. Evet, köklü sayılarla çarpma yapabiliyorduk. Kök 1 ile kök 3 çarparsam tabii ki de cevabım kök 3 gelmiş olacak. Kök 5 ile kök 5'i çarpıyorsam cevabım kök 25. Çünkü köklü sayılarla çarpma yapabiliyorum. Bunları da konuştuk. Hocam kök 8 ile kök 50'yi çarparsam bunun cevabı da kök 400 gelmiş olacak. Dışarıda çıkartabilirim. Kök 400 de 20 eşit. Hocam 15 çarpı kök 4 kök 60'a eşit. Ya da şöyle yapabilirim. Kök 4 aslında 2'ye eşit. 2 çarpı kök 15'te yazabilirim. Yine aynı mantık hocam. Çarparsam eğer kök 99 gelmiş olur. Şöyle yapabilirim. Bu aslında 3'e eşit. 3 çarpı kök 11 diye de yazabilirim. Evet, bölme işlemi de yapabiliyorduk. Kök 10'u eğer kök 5'e bölersem cevabım kök 2 gelmiş olur. Kök 30'u kök 3'e bölersem kök 10 sonucunu elde etmiş olurum. Hocam 32'yi 2'ye böldüm. Ne geldi buradan? Kök 16, hatta kök 16'yı da 4 şeklinde yazabilirim. Ama neyi unutmuyordum? Bakın köklü sayılar bir tek köklü sayılara bölünebilir. Yani ben kök 32'yi 2'ye bölersem sonucum kök 16 gelmez. Kök 2'ye bölersem sonucum kök 16 gelir. Hocam kök 64 bölü kök 16, buradan cevabımı bölersem kök 4 gelmiş olur. Bunun sonucu da 2 olur. Şöyle yapabilirim. Kök 64 aslında 8'e eşit. Kök 16 aslında 4'e eşit. Böldüm. Buradan da 2 geldi. Hocam kök 100 bölü kök 4. Buradan ne geliyor? Kök 25. Yani bu da 5'e eşit gelmiş oldu. Şunu da yapabilirim. Kök 100 aslında 10'a eşit. Kök 4 aslında 2'ye eşit. Şu 16 değil 10. Bölersem yine buradan 5 sonucunu elde etmiş olurum. Köklü sayıların 3. testiyle beraberiz. Şimdi arkadaşlar sayıların bir kısmını kök dışına çıkartırken ne yapıyorduk? Düşünüyordum. Ne ile neyin çarpımı şeklinde yazarsam kök dışına çıkartabilirim. Mesela kök 8'i ben kök 4 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Kök 4 de 2 diye dışarı çıkar. 2 çarpı kök 2'den de 2 kök 2 sonucuna ulaşmış olurum. Kök 27 hocam ne yapıyoruz? Bu aslında kök 9 çarpı kök 3'e eşit. Kök 9 da 3'e eşit zaten. 3 çarpı kök 3'ten de 3 kök 3 sonucunu elde etmiş olurum. Hocam kök 125. Aslında bu kök 5 çarpı kök 25'e eşit. Kök 25 de normal 5'e eşit. Sanki normal 5 deyince böyle ırkçılık yapmış gibi oldu. Kök 5 değil mi? Kök 5'i dışlamayalım falan.
5 ile kök 5'i çarparsam buradan kök 5, 5 kök 5 sonucunu elde etmiş olurum. Kök 72 hocam nasıl yazarım, nasıl yazarım? Kök 36 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Kök 36 da 6'ya eşit olduğundan mütevellit 6 kök 2 sonucuna ulaşırım. Hocam kök 75. Bu aslında neye eşit hocam? Bu aslında kök 3 çarpı kök 25'e eşit. Ya zamanla görmeye başlıyorsunuz. Hani bir anda değil de böyle soruları çöze çöze karşınıza çıka çıka zaten direkt beyninize kodlanıyor. Kök 25 aslında 5'e eşit. Buradan da 5 çarpı kök 3 5 kök 3 sonucunu elde ediyorum. Geldim hocam, ne yapacağım? Aslında kök 4 çarpı kök 5 şeklinde yazabilirim. Bu da 2'ye eşit. 2 çarpı kök 5 sonucunu elde etmiş olurum. Kök 28 hocam ne yapıyoruz? Kök 4 çarpı kök 7'ye eşit. Kök 4 de 2'ye eşit. O zaman da bu 2 kök 7 cevabını elde etmiş olurum. Hocam kök 98 düşünüyorum, nasıl yazarım? Kök 2 çarpı diye yazsam kök 2 çarpı kök 49 olur. 49 da 7'nin karesi. O zaman bunun cevabı da 7 kök 2 gelmiş olur. Hocam kök 99 ne yapıyorum? Hemen gözüme çarpıyor zaten. Kök 9 çarpı kök 11 şeklinde yazabilirim. Kök 9 da aslında 3'e eşit. Buradan da cevabım 3 kök 11 gelmiş olur. Hocam kök 60 nasıl yazabilirim? Bakıyorum kök 2 çarpı yazsam olmuyor. Kök 30 oluyor. Kök 3 çarpı desem kök 20 oluyor. Kök 4 çarpı desem kök 4 çarpı sanki bir şeyler geliyor. Kök 4 çarpı kök 15. Kök 4 de aslında 2'ye eşit. 2 çarpı kök 15 sonucuna ulaşıyorum. Köklü sayıların 5. testiyle beraberiz. Şimdi burada arkadaşlar çok fazla söyledim, tekrar söylüyorum. Bu ikisini toplarsam sonucum kök 40 yapmaz. Yaptığına inanabilirsiniz. Çok böyle duruyor ama elenirsiniz. Yani böyle düşünmeyelim. Ne yapacağız hocam? Kök 8. Aslında ben bunu kök 4 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Kök 32'yi de kök 16 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Neden böyle yazıyorum hocam? Çünkü parantez alabiliyorum. Aslında burası 2 kök 2 gelmiş olur. Burası da 4 kök 2 gelmiş olur. Bunların toplamı da 6 kök 2 yapmış olur. Hocam kök 27 artı kök 243. Hocam hadi kök 27'yi gördük. Kök 9 çarpı kök 3'ten. Burası aslında 3 kök 3'e eşit. Kök 243 kaça eşit? Bakın arkadaşlar denememiz gerekiyor. Düşünüyorum, diyorum ki kök 2 çarpı yazsam olur mu? Olmuyor. Kök 3 çarpı yazsam oluyor mu? Oluyor. Nasıl oluyor? Kök 3 çarpı kök 121. 11'in karesi 11. Artı 11 kök 3. Hani böyle düşünüyorum. Kök 3 çarpı yazsam, kök 2 çarpı yazsam, kök 5 çarpı yazsam. Bir zaman sonra kendini belli ediyor zaten. Bunların toplamı da kaça eşit gelecek? Gelmiş olacak. 14 kök 3'e eşit gelmiş olacak. Bakıyorum hocam ne yaparım ne yaparım. Kök 60 aslında neye eşit? Kök 4 çarpı Kök 4 şöyle yazalım. Çarpı kök 15. Kök 135 neye eşit hocam? Düşünüyorum, bakıyorum ne olabilir ne olabilir. Bu da aslında 9 çarpı kök 9 çarpı kök 15'e eşit. Hocam buradan 2 kök 15 geldi. Buradan da 3 kök 15 geldi. Toplamları da 5 kök 15 yapmış oldu. Kök 80 artı kök 125. Hocam bu aslında kök 16 çarpı kök 5'e eşit. Bu da aslında 5 çarpı kök 25'e eşit. Yani kök 25 çarpı 5'e eşit. Hocam buradan 4 kök 5 geldi. Buradan da 5 kök 5 geldi. Bunları da toplayınca sonucum 9 kök 5 gelmiş oldu. Hocam 162 ile 242. Düşünüyorum ne olabilir ne olabilir. Hocam 162 169 ile karıştırmayın. 169 13'ün karesi ama bu 162. Düşünüyorum kök 2 çarpı diye yazsam kök 2 çarpı kök 81 diye yazarım. Bunu yazsam nasıl yazarım? Bakıyorum kök 2 çarpı kök 121 diye yazarım. Hocam buradan 9 kök 2 geldi. Buradan da 11 kök 2 geldi. Bunların toplamı da 20 kök 2 yapmış oldu. Yine bakıyorum hocam ne yapabilirim ne yapabilirim. Kök 72 aslında kök 36 çarpı kök 2'ye eşit. Kök 18 de aslında kök 9 çarpı kök 2'ye eşit. Buradan 6 kök 2 gelmiş oldu. Buradan da 3 kök 2 gelmiş oldu. Bunların toplamı da 9 kök 2 yapmış oldu. Bakıyorum hocam ne yapabilirim ne yapabilirim. Aslında bu kök 9 çarpı kök 7'ye eşit. Burası da kök 4 çarpı kök 7'ye eşit. Bunların toplamı ne yapıyor? Buradan 3 kök 7 geldi. Buradan da 2 kök 7 geldi. Bunların toplamı da 5 kök 7 yapmış oldu. Hocam bunlar zaten direkt çıkıyor. Kök 100 10'un karesi eksi 6'nın karesinden 6 geldi. Eşittir 4 gelmiş oldu. Bakın tekrar söylüyorum. Bunları birbirinden çıkarttı. Buraya kök 64 yazamam. Bakın ne geliyor? Bunun sonucu 4'e eşit değil mi? 4 aslında neye eşit? Kök 16'ya. Yani kök 100'den kök 36 çıkarttığımda sonucum kök 16 kalıyor. Gidip de kök 64 kalmıyor. O yüzden böyle saçma sapan şeyler çıktığı için, yani saçma sapandan kastım beklemediğim şeyler çıktığı için ben toplama çıkartma işlemi yapmıyorum. Hocam ne yapacağım? Bu dışarıya 15 diye çıkar. Bu da dışarıya 13 diye çıkar. 15'ten 13 çıkartırsam da sonucum 2 kalmış olur. Hocam kök 45 aslında 9 çarpı kök 5'e eşit. Eksi kök 5. 3 çarpı kök 5 eksi kök 5. Buradan da 2 kök 5 sonucunu elde etmiş olurum. Köklü sayıların 6. testiyle beraberiz. Şimdi hocam burada ne yapıyorum? Bakın artı eksi işareti varken bu şekilde sadeleştiremeyeceğimi zaten biliyorum. Ne yapacağız hocam? Ne konuşmuştuk? Ya ayıracağım. Nasıl yani? Kök 15 bölü kök 5 artı kök 5 bölü kök 5 diye ayıracağım. Ya da parantez alacağım. Parantezi nasıl alacağım? Onu konuşacağız. Önce şunu yapalım. Kök 15'i kök 5'e bölersem cevabım kök 3 kalmış olur. Kök 5'i kök 5'e bölersem de 1 kalmış olur. Buradan kök 3 artı 1 yazabilirim. Ya da şöyle parantez alırım. Derim ki aslında burası kök 3 çarpı kök 5 demek. Artı kök 5. Şimdi bakıyorum. Burada kaç tane kök 5'im var? Bir tane. Burada kaç tane diyeceğim? Yani kaç katını alıyorum? Kök 3. Parantez alırsam nasıl alacağım? Kök 5 parantezinde kök 3 artı 1 diye almış olacağım.
Bölü kök 5. Şimdi kurtulduğum için şöyle sadeleştirmemi de yapabilirim. Cevabım tekrardan kök 3 artı 1 gelmiş olur. Evet hocam, ne yapıyorum? Yukarıda toplama işlemi varken ayıracağım. Yani ayırdığımda hem bunu etki etmiş olacak hem bunu etki etmiş olacak. Ama şunu biliyorum. Ben 2 ile gidip de kök 20'yi sadeleştiremem. Köklü sayı köklü sayıyla sadeleşir. O yüzden ben bunu bir köklü sayıya çevireyim. Kök 2 aslında kök 4'e eşit. Şimdi kök 4 ile kök 20'yi sadeleştirirsem eğer buradan kök 5 gelecek. Kök 80 ile kök 4'ü sadeleştirirsem eğer buradan da kök 20 gelmiş olacak. Yani benden istediği şey aslında kök 5 artı kök 20. Kök 20 kök 4 çarpı kök 5 diye ayırabilirim. Bu da 2 çarpı kök 5'e eşit gelmiş olur. Kök 5, 2 tane burada, bir tane burada, toplamda cevabım 3 kök 5'e eşit gelmiş olur. Evet hocam, ne yapıyorum? Hani yukarıda artı işareti varsa bunu ayrı bunu ayrı sadeleştirebiliyordum. Sadeleştirdim 1 geldi. Sadeleştirdim 9 geldi. Yani 1 artı kök 9, 1 artı 3 ve buradan da 4'e eşit. Evet hocam, ne yapıyorum? Kök 125'ten kök 5'i çıkartıyorum. Cevabım kök 120 kalmıyor. Böyle bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum? Hocam sadeleştirmek istesem sadeleştiremiyorum. O zaman ne yapacağım? Mecburen parantezi kullanacağım. Kök 125 aslında 5 çarpı kök 5'e eşit. Hani kök 25 çarpı kök 5'ten. Şimdi hocam burada 5 tane var. Burada bir tanesini çıkartıyorum. 4 çarpı kök 5 kalıyor. Bölü 4. Bunlar sadeleşti. Geriye sadece kök 5 kalmış oldu. Evet hocam, düşünüyorum nasıl yazarım nasıl yazarım. Şimdi bunları toplamak için önce bir parantez almamız gerekiyor. Yani bir kısımlarını kök dışına çıkartmamız gerekiyor. Ben bunu aslında 4 kök 2 diye dışarı çıkartırım. Bunu da aslında kaç kök 2 diye? 8 kök 2 diye dışarı çıkartırım. Hani kök 16 çarpı kök 2, kök 64 çarpı kök 2 sağlıyor. Ne geldi buradan? 12 çarpı kök 2 bölü 2 kök 2. Şimdi çarpma var. Kök 2'yi sadeleştirdim. 2 ile 12'yi sadeleştirince 6 cevabıma ulaşmış oldum. Evet hocam, zor gibi gözüküyor ama aslında o kadar zor değil. Önce şu yukarıdan başlayalım. Kök 18'e kök 2'yi çarparsam kök 36. Kök 28 ile kök 7'yi çarparsam, hatta bunu şöyle yazalım. Burası aslında kök 4 çarpı kök 7 demek. Çarpı kök 7. Kök 7 ile kök 7'yi çarpsam zaten kök 49 yapacak. Oradan da 7 gelecek. Yani kök 7 ile kök 7'nin çarpımı zaten 7. Kök 4 de 2'ye eşit. Şu 2'ye eşit. Şurası da 7'ye eşit. 2 çarpı 7'den de cevabım 14 gelmiş olacak. Şu kısım. Kök 36 da 6'ya eşit. 6 artı 14 yukarısı. Bölü. Kök 10 çarpı kök 40. Hocam burası da kök 400'e eşit. Kök 400 de 20'ye eşit. Yani 6 artı 14 bölü 20'yi soruyorum aslında. Burası da 20 bölü 20 gelecek. Buradan da sonucum 1'e eşit gelmiş olacak. Burayı da aynı mantıkla yapalım hocam. Ben kök 44'ü aslında kök 11 çarpı Kök 4 diye yazabilirim çarpı kök 11. Artı kök 2 çarpı, burayı da aynı şekilde yapayım. Kök 2 çarpı kök 16 diye yazabilirim. Şimdi kök 11 ile kök 11'i çarparsam zaten 11'e eşit gelmiş olacak. Kök 4 de dışarı 2 diye çıkmış olacak. Artı kök 2 ile 2'yi çarparsam 2 diye dışarı çıkacak. Hani neden? Çünkü 2 çarpı 2 2'nin karesi. Oradan tekrar üstünü 2'ye böldüm 2 diye dışarı çıkıyor. Kök 16 da 4 diye dışarı çıkacak. Bölü. Kök 36 da 6'ya eşit. 6. Yani diyor ki bana 11 çarpı 2 artı 2 çarpı 4 bölü 6. Baktım burası 22 geldi. Burası 8 geldi. Topladım 30 geldi. Bölü 6. 30 bölü 6'dan da sonucum 5 gelmiş oldu. Bakıyorum hocam ne yapabilirim, ne yapabilirim? Tekrardan şöyle düşünebilirim. Aslında kök 9 çarpı kök 5'e eşit 45. Çarpı kök 5. Artı kök 2 çarpı kök 2 çarpı kök 25 diye düşünebilirim. Kök 5 ile kök 5'i çarparsam 5'e eşit gelmiş olur. Kök 9 da zaten 3'e eşit. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2'ye eşit. Çarpı kök 25 de 5'e eşit. Bölü 5. Yani diyor ki bana 3 çarpı 5 artı 2 çarpı 5 bölü 5. 15 artı 10 25 bölü 5'ten sonucum 5'e eşit gelmiş olur. Hocam ne yapacağız? Bu sefer hiç parantezle falan da uğraşmayalım. Direkt bölelim. Yani kök 5 ile kök 20'yi sadeleştirirsem buradan kök 4 kalacak. Kök 5'i sadeleştirirsem 1 kalacak. Kök 60'ı sadeleştirirsem de buradan kök 12 kalmış olacak. Bakın arada artı işareti varsa ya ayıracağım ya paranteze alacağım. Şimdi ayırdığımda ne yapacağım? Hepsini ayrı ayrı bölmem gerekecek. Hepsini ayrı ayrı böldüğümde de bu sonuçları elde edeceğim. Yani ben istediği şey aslında kök 4'ü 2 diye yazabiliriz. 2 artı 1 artı kök 12. Yani buradan sonucum 3 artı kök 12 gelmiş oluyor. Hocam iki tane şey gözüküyor. Hem kök 3 var, pardon. Hem kök 12 var hem 3 var. Böyle bir cevaba da ulaşabilirim. Hani illaki net. Sürekli böyle cevabın 5, 7, 11, 8. Hani sürekli böyle tam sayı çıkmasına gerek yok. Arada böyle cevaplara da ulaşabilirim. Evet hocam ne yapıyorum? Sadeleştirme yapabilirim. Hepsinin arasında çarpma var. Mesela aşağıda kök 9 var, kök 3 var. Kök 3'te kök 9'u sadeleştirdim. Buradan kök 3 elde ettim. Buradaki kök 3'te buradaki kök 30'u sadeleştirdim. Buradan da kök 10 elde ettim. Kök 10'u da şöyle yazabilirim. Kök 2 çarpı kök 5 diye yazabilirim. Burada ne var? Yine kök 2 çarpı kök 5'im var. Kök 5'ler zaten çarpıldığında 5 yapacak. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam o da 2 yapacak. 5 çarpı 2'den de 10 sonucuna ulaşmış olacağım. Köklü sayıların 7. testiyle beraberiz. Şimdi günlük hayatta nerede kullanıyorduk, ne işimize yarıyordu onu konuşacağız. Öncelikle böyle bir kare verilmiş bana, bunun alanı soruluyor. Ne yapıyorum hocam? Bunu konuştuk birimler videosunda. 6 ile 6'yı çarpıyorum. Bunun alanı 36 metrekare gelmiş oluyor. Hocam 4 metre 4 metre, o zaman alanı da kök 16 metrekare gelmiş olur. Hocam 9 metreye 9 metre ise eğer, o zaman buranın alanı da 81 metrekare Gelmiş olur. Hocam burada tersten vermiş. Demiş ki alanı 25 metrekare ise kenarları ne olmalı? Hocam bir kenarı eğer 5 metre, diğer kenarı da 5 metre olursa 5 ile 5'in çarpımı 25 yapar. O yüzden bir kenar uzunluğunu bulmuş olur. Hocam kök 121. Neyle neyi çarparsam 121 yapar? 11 ile 11'i çarparsam hocam. Demek ki bu kenar 11 metre, bu kenarı da 11 metre. Hocam neyle neyi çarparsam 144 yapar? 12 ile 12'yi çarparsam hocam. Demek ki bu kenarlar 12 metreye 12 metre olursa uzunluğu bulmuş olurum. Peki hocam alanı kök 20 metrekare ise bunu nasıl çözeceğim? Şimdi 4 desem 16 gelecek. Kenara 5 metre desem bu sefer de kök 25 gelecek. Ne yapıyordum? Zaten kökün özelliği neydi? Karenin alanını içine yazdığımızda bir kenar uzunluğunu veriyordu. Yani buranın kenarı da kök 20 metre gelmiş olacak. Hocam kökün özelliği neydi? Karenin alanını içine yazarsak bir kenar uzunluğunu veriyordu. Yani buranın uzunluğu da kök 50 metre yapmış olacak. Hocam karenin alanını kök içine yazarsak bir kenar uzunluğu veriyordu. Çok bakın 3 sorudur tekrar ediyorum çünkü çok önemli. Buranın bir kenar uzunluğu da kök 72 metre yapmış olacak. Hocam kök 20 ile kök 20'yi çarparsam ne yapar? Kök 400 yapar. O da 20'nin karesinden 20 diye dışarı çıkmış olur. Yani buranın alanı da 20 metrekare yapmış olacak. Ya da direkt şöyle de diyebilirim. Hocam 20 ile 20'yi çarparsam zaten bu kök içinde 20'nin karesine eşit geleceği için direkt dışarı 20 diye çıkar da diyebilirim. Hocam aynı mantık. Şimdi 35 ile 35 çarparsam 35'in karesine eşit olacak kök içinde. Bu da dışarıya 35 diye çıkacak. Demek ki buranın alanı da 35 metrekareymiş. Kök 27 ile kök 27'yi çarparsam ne yapacak hocam? Kök içinde 27'nin karesine eşit gelecek. Bu da dışarıya 27 diye çıkmış olacak. Köklü sayıların 9. testiyle beraberiz. Hocam kök 10 çarpı kök 20. Direkt çarpma işlemindeyken köklü sayılarda direkt çarpabiliyordum. Kök 10 ile kök 20'yi çarparsam bunun alanı kök 200 metre kare gelmiş olur. Kök 15 ile kök 30'u çarpalım. Çarptığımda ne gelmiş oluyor alanı? Kök 450 metrekare gelmiş oluyor. Hocam 12 ile 8'i çarpıyorum. Kök 96 metrekarelik bir alana sahip olmuş oluyorum. Hocam kök 20 çarpı kök 50. Buradan da benim alanım kök 1000 metrekare gelmiş oluyor. Hocam çarpalım. 3 kök 5 ile 4 kök 5'i çarpacağım. Bakın şurada yapalım. 3 çarpı kök 5 çarpı 4 çarpı kök 5. 3 ile 4'ü çarparsam 12. Kök 5 ile kök 5'i çarparsam 5. Buradan da sonucum 60 metrekare gelmiş oluyor. Bakın şuna dikkat ediyorum. Genelde şurada şöyle bir hata yapılıyor. Ben 3 kök 5 ile 4 kök 5'i çarpıyorsam eğer bunun cevabı 12 kök 5 zannedilebiliyor. Neden? Hocam 3 ile 4'ü çarpıyorum ama kök 5 ile kök 5'i çarpmayı unutuyorum. Bunu da unutmamam gerekiyor. Anlaştık mı? Bu kök 5'ler de çarpılıyor. Yani şunun gibi. Gidip de ben desem ki 3 çarpı 7 çarpı 4 çarpı 7 desem. Bunun cevabı 12 çarpı 7'ye mi eşit olacak? Hayır. Bunu çarptım, tamam. 12 geldi. Bunları da çarpmam lazım. 7 çarpı 7 yani 49 yapacak. Anlaştık mı? Evet hocam ne yapıyorum? 3 ile 6'yı çarptım.
Hop 18. 8 ile de kök 2'yi çarptım. Kök 8 kök 2'yi çarptım. Kök 16. Çarpı kök 16 metrekarelik alana sahip olmuş oluyorum. Hatta bu kök 16'yı da 4 diye yazabilirim. 18 çarpı 4'ten de 72 metrekarelik bir alanım vardı diyebilirim. Evet arkadaşlar, çizili uzunluğu istiyor. Ne yapacağım? Önce şu uzun kenarı bulacağım. Kısa kenarı bulacağım. Çıkartacağım. Burayı bulmuş olacağım. Şimdi 81 ise eğer bir kenarı 9'dur. Bu da bir kenarı 4'tür. Çarpıldığında 16 çarpıldığında 81. 9'dan 4'ü çıkartırsam da buraya da 5 metrelik bir uzunluk kalmış olur. Şimdi hocam bakıyorum burada ne yapacağım? Yine uzun kenardan şu karenin kısa kenarını çıkartmış olacağım. Şuradaki uzunluk kalacak. Peki bu karenin uzun kenarı ne yapacak? Kök 75 metre yapacak. Bu karenin kenarı ne yapacak? Burası da kök 50 metre yapacak. Demek ki ben kök 75'ten kök 50'yi çıkartırsam buradaki uzunluğu bulmuş olacağım. Kök 75 aslında neye eşit hocam? Bakalım kök 25 çarpı kök 3'e eşit. Kök 50 de aslında kök 25 çarpı kök 2'ye eşit. Yani baktığımda burası 5 kök 3'e eşit. Burası da 5 kök 2'ye eşit. 5 kök 3'ten 5 kök 2'nin çıkartmam gerekiyor. Hocam çıkartabiliyor muyum? Evet, burada bırakıyorum. Neden? Çünkü daha fazla yapabileceğim bir şey yok. 5 kök 3 eksi 5 kök 2. Burada kalıyor. Neden? Çünkü hocam parantezi alamıyorum. Burada kaç tane kök 3 var? 5 tane. Tamam. Burada kök 3 yok veya burada kök 2 yok. Yani parantezi alamıyorum. O yüzden bu şekilde bırakmış oluyorum. Şöyle parantez alabilirim. 5 parantezini alabilirim. Kök 3 eksi kök 2 şeklini yazabilirim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, buranın alanı 100 metrekare ise bir kenarının 10 metre yapması lazım. Buranın alanı da 20 metrekare ise bir kenarının kök 20 metre yapması lazım. Buranın uzunluğunu bulmak için de 10'dan kök 20'yi çıkartmamız gerekiyor. Hocam bu şekilde bırakıyorum. Çünkü daha fazla yapabileceğim bir şey yok. En fazla şunu yaparım. Kök 20'yi 2 kök 5 şeklinde yazarım. Ama devamı da gelmez yani. Neden? Çünkü ben toplama çıkartma işlemi yapamıyorum köklü sayılarda. Evet, taralı alan istenmiş. Bakıyorum kök 70'e kök 70. O zaman buradaki büyük karenin alanı ne yapacak? 70 metrekare yapacak. Büyük kare 70 metrekare. Geldim küçük kare ne yapacak? Hocam bunun alanı da 20 metrekare yapacak. Burası 20 metrekare. Bunun tamamı 70 metrekare. O zaman buraya ne kaldı? 50 metrekarelik bir alan kalmış oldu. Bakın bir de şöyle yapalım anlamadıysak. Bunun tamamının alanı 70 metrekare yapıyor. Burada hemfikiriz değil mi? Bunun şu kısmı da 20 metrekare yapıyor. 20 metrekaresi burada bunun tamamının. Yani şu karenin alanının 70 metrekare yapması için mavi bölgede 50 metrekare kalması gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Evet hocam, buradaki taralı alanı bulmak için ne yapacağım? Şu büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartırsam taralı alanı bulmuş olacağım. Peki hocam bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım hocam. Önce büyük karenin bir alanını hesaplayalım. Yani dikdörtgenin. Kök 20 ile kök 50'yi çarparsam kök 1000.
Büyük olanın. Küçük olana bakıyorum. Kök 10 ile kök 5 çarparsam kök 50. Kök 1000 eksi kök 50 benim buradaki taralı uzunluğumu veren ifade olmuş oluyor. Bunu biraz daha şey yapabiliriz. Sadeleştirerek yazabiliriz. Yani daha sade bir görünümle. Bu aslında kök 100 çarpı kök 10 olduğu için 10 kök 10'a eşit. Eksi kök 50 aslında kök 25 çarpı 2 olduğu için 5 kök 2'ye eşit. Böyle yazabiliriz. Daha devamlı getiremiyoruz. Bakıyorum hocam nasıl yazabilirim diye. Yine aynı şekilde bu büyük dikdörtgenden şu küçük dikdörtgeni çıkartırsam taralı bölgeye ulaşmış olacağım. Kök 40 ile kök 90'ı çarparsam ne yapacak? Şöyle düşünebilirim. Burası aslında kök 4 çarpı kök 10. Bu da aslında kök 9 çarpı kök 10. Kök 4 2'ye eşit. Kök 9 3'e eşit. Kök 10 ile <laughs> kök 10'u çarparsam bu da 10'a eşit gelmiş olacak. 2 çarpı 3 çarpı 10'dan da buradan 60 sonucunu elde edeceğim. Demek ki benim bu büyük dikdörtgenin alanı 60 metrekare. Küçük dikdörtgeni hesaplayalım. 2 kök 3 ile kök 5 çarparsam eğer kök 3 ile kök 5 çarptım. Kök 15 yaptı. 2 çarpı kök 15. Yani buranın alanı da 2 çarpı kök 15 metrekare. Şimdi ben 60'tan bunu çıkartırsam cevabı bulurum ama köklü sayılarda toplama çıkartma yapamadığımız için bu da bu şekilde kalmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.